Hürmetli görmelle, bugünkü dersimizde Uygur yemek işmek medeniyetinin vazgeçişi bulmaydı namlık e, bu leksiyemizde başlamakçı. Uygur yemek işmekleri kandaktır toyuş, toyun iş meselesi mesleğine, onun kandaktır yiyiş ve yigüz iş meselesi mesleğine köptün buyan, uzun zamandır biri sözle ütü مشو 20 یلاک کسل көрүш, دوالش алдын و خلق مسئولیت چالق بلن خیرن داشتیم معامل قلش چریان دا اساس که کسل نکه ازی ن ازی اداره قلش خنده قلعان دا آلدنیش شد لده بیمارلر Bunun içinde de asaslıqı özününki medeniyette, yemek şimekte ve özgücülükte kılışının özü bulalışının ki kapalı tükkanlığını anlattık. Çoğukur menlere boğan bu sözünü tibbi atalık olabilen çöndürüş arkalık olanın bir xeter halda uzun zaman gıca özünü mafizet kılışıga kapalı tükkanlığı veya yardımda buluşka tırıştık. Əlbəttə bütün tirşçanlıqların hamısı özünün miqdarı bu içəvində göstəyinə tayın lakin çox qism kişilərin bu leksiyaların çox qismini düşünə alışını, qəbul qala alışını, özləşdir alışını ködük, yaşıdık və şündəq ümid qılırıq. Əlbəttə hər millət özünün kə mədəniyyətini, yemək-işmək adətlərini və bütün özgüçiliklerine devam kıldırış için her kıl tırışçalıklarını köstüdü. Bizim o özümüzden sahası da çıkmağandak şekil bilen muşu medeniyetini devam kıldırışka, kılalışımızga ve çınıtışımızga faydalık her türlü hizmetlerini işlep geldik. Muşunun bilen bile elbette bununla qı hesat bu medeniyetini düşünmeyen, bu medeniyetke karşı gelen, ya ki bu medeniyetni içimizden çıkır ve çıkır tırışıdığan kişiler buludu. Ve bu mağda. Bunun bir kısmını məksedlik, pilallık, məblaglık, ictimai, siyasi, psikolojik, ceng şeklinde elip bir vatkan bosa, Kırık kısmı da özümüzden, özümüzden zirkiş, ve medeniyet kıltakları güçüş arkalık özümüz ihtiyarlık bilen özümüzdeki medeniyet eden yıraklışış, özümüzden yemek içmek formatlarını taşlı ve ibaret içki maslışış veya içki çürüşünün rolunu gözdə e, tutub bu qədər dərsimizdə məşu iki cəhətin tüzülüşünü və özünü öz tunub özünü öz küçə çıxıq haqqında nüktəlik sözləb ötmüş. Əlbəttə biz tirşçilik qığandak başqalığı bu tirşçiligimizi azaytışqa özümüzdən özümüz e, və özümüzün mədəniyyətindən yinib getişimizə majburlaydiu qiziqtirdi алдайды. Хәм біздің tirishcholigimiz va хәм boshqalarning psixologiylik чәң i шарқылық, orqali өзіміздің o'zimizdan yiroqlashtirish бұмы bumi mavjud Әнді turdi endi hol әлбәтті ishkan albatta asosl o'yinchi asoslik hal qilg'ich roldikisi yenlam o'zimiz tarihinin uzun buluşu arkalıkla o herkes konrap zamandan kapkağın bulmaydı. Bunun dün 3000 yıl ilgiri hazır ki yemek işimeklerimizin ki formatı, kanuniyeti orta okuyulup eğizden eğizge, adetten adetge e, kagen bosumu miladı 6. eserden başlap bu yazık şekli de devrimiz geçe yetip geldi. Demek Uygur yemek içmek kanuniyetleri yiyiş içişmesi semez özlük tarih ve ilmiyelikten insanlıktan bir çevirdin ibaret. Muşundak bir kımmetlik ve her kim ginis bu meydan isil medeniyet yadıkarlığımız bayken elbette bunu köre bunu sındıra bunun açık ve özlükümüzni muşu medeniyetini seyir etiş arkalık yok kılış kıtırıştığın küşle çok mevcut buludu. Bu düşman sırtıdı mı ba, içimizdi ba? İçimizde ba özümüz mu medeniyetini tonumaslık veya ki ba meblağını, ba kuvvetini artık ziyade gerekse zamanı ötken de karab taşı bitiştin. Bana bu işki ne özümüz hep varımız. shuning uchun bugungi darsimizda asosan toshqi boshqalar tarafidan bizga ilib berilayotgan madaniyat va psixologiyalik jangdin o'ta o'zimizning bo'shongligi parvozsizligi mas'uliyatsizligi və nodolligi tufaylidan o'zimizning esl milliy madaniyati və yemakishimak odatlarni ziyoda ushiqcha kona katmal, feodal vakti ötken de e, karışımız. Bunu elbette e, köp kısım kişiler red kılgan bozumu yeni evlatlar içi de bunu yok değil olmaydı. Bulup mu e, şerik ve garip medeniyetlerinin her ikisi de mevcut muşu uruşunu ki e, közde tutmayı bulmaydı. Meyli şerik veya garip olsun, bizim uygur yemek işmeklerimizin devamı için veya ki bunun da Çin turuşumuz için kollaş pozisiyası da buluşun atayın. Bunu mecburi veya kumsa kıstaş emez medeniyet cihetten hata ya ki aldat kucu tesirat bir şarkılık bunu özümüzge icra kıldırış meselesi mevcut. Meselen kan penşi, pen, malatör, penci, kola, mineral su, kan çenşi veya ki her türlük açık, her türlük e, naçar, göş, haram neslerini medeniyet tep anlatış veya ki hamburger e, her türlü pepsi içimlikler e, şundakla başka şu Uygur yemek şimeklerde ecdatlarımız terapiden doğru bulmaydı dep karalgan red kılıngan içi türlük istimal qilishimizga uyğun kelmaydigan narsalar qilib ishlangan o'sha yemaq xishmaklarni ham g'arbda ham sharqda va yoki ham sharq madaniyati ham g'arb madaniyatida uyg'urchi yemaq xishmaklarga o'zi bir xil yon qarash, hujum qilish yoki uni unutib ketishga da'vat qilish yoki ani shu o'zlarining kiyinmak xishmak odatlarni madaniyat deb konuşturup, bizlerin yaşlarımızga özenlerden medeniyette kalak vakti ötken feodal keçikken veya ki uygarci senler akılsız dört kalak kopkalsılar diyen e, bir muhit ne ya ki mecburlaş ya ki aldaş ya ki kızıktırış ya ki şu kıstaş e, bilen altı şarkılık bir kısım yaşlarını, üsmerlerini Aldap geçiş ihtimallığı görüldü ve görülmekte. Uygun yemek işmekleri bizim tarihimizde, genimizde, hücrelerimizde, bedenimizde uygun kagalık için bunun terkiyede ve tabiatıda mol, tarihi, tibbi, ilim boğalığı için biz bunu taşır etsek veya ki başkalarının ziyan kılmadan da görünen başkalarının yemek içmeklerini biz istimal kılsak, uzun kamay çırayımız özgürüp, bedenimiz acizlap, kalbimiz karayıp, zihnimiz tüvellep, aklımız acizleşip, karakterisiz, tipsiz ve hiçbirine erzemeydiğen bir canlıkla topuğa ayrılıp gidiyoruz ve erişkiye başlayımız. Şunun için yemek içmeklerini adli haldılar. Toyuş, toyğuzuş, yiyiş, yüküzüş den ibaret kabilevi e, adet de, bunu felsefe, akıl, mantık, insanlık tep düşünüşümüz ve uygurluk dep noktalışımız lazım. Şu yüksek e, noktanın noktadan karga vaktimizde uygur yemek yemeklerini yiyiş ve onu devamlaştırışını ağıt kağallık tep bizge psikolojilik ve medeniyet uğruşu hep bağın Bağırlık şarıq ve qərib terptki küşəgi şuna deyimiz ki bizdeki yemek şimeklerimiz tebbi dur ilmi dur milli dur hemm kelgüsi cetti mü kelleklik dur şunun üçün evvelen sıtkı küşlen ki ıısıtşi qızıq duuruşi alışığa qəəb nəppretvilen qşını evvelen özümüzdeki iminit küçümüz ne? Çüşençe e, Akıl derecemiz ne? Yokur kütür şarkılık. Bizdeki yallı olmuş, mikrop ve çüşençilerde yırandaşımızdaki aldın nilişte aldığı özümüz orda, asas orunda asas rolünü oynayışımız lazım. Nevet ki dünya vaziyeti de ve tiz bulu vatkan, hayat musafisi de hem işgı tırışı işgı, hem işgı tizlişki ki yemek işmeklerini tiz pişirişka, yemek işmeklerini çalıp pişirişka, yemek işmeklerimizini adlılaştırışka, yemek işmeklerimizini ne naite e, sel karab, özümüzden bedenige, medeniyetimizge, Adetlerimizge ve özümüzün kudretimizge e, sel karışılan e, özümüzge zengin kalmaslığımız lazım. Bugünkü dersimiz müşerif bir oldu. Hayır hoş.